Bazen her şeyini kaybedersin. Sevdiklerini, malını, hayallerini. Sanki hayat durur, içinden bir şeyler kopar gider. Bir sabah uyanırsın, artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. Yanında olan gitmiştir, bir ses susmuştur, bir kapı kapanmıştır. Ve sen sorarsın kendine, neden? Neden ben? Neden şimdi? İşte o an hatırla. Veren de o, alan da o. Bu sadece bir teselli cümlesi değil. Bu kainatın işleyişini anlatan bir hakikat. Sevdiğini o vermişti. Malı, huzuru, sağlığı, hepsi onun hediyesiydi. Şimdi geri aldıysa elbette bir hikmeti vardır. Çünkü o senden alırken seni eksiltmez. Bazen seni kaybettiklerinle büyütür. Sen yeter ki isyan etme, sabret, teslim ol ve unutma, Rabbin senden bir şey aldıysa ya daha iyisini verecek ya da seni korumuştur sen fark etmeden. Yas tutabilirsin, ağlayabilirsin ama kırılma hayata. Çünkü hayatın sahibi sensin sanıyordun. Oysa her şeyin sahibi Allah'tı. Her kayıp bir son değil, bazen yeni bir başlangıçtır. Ve unutma, kaybettiklerin değil, sabrın seni yüceltir. Her şeyini kaybetmiş olabilirsin ama hala o var ve o varsa umut vardır. Çünkü asıl güç elindekilerde değil, her şeye rağmen dimdik durabilmendedir. Sen yeter ki düşme, yeter ki teslim olma. Çünkü bu yolun sonunda Rabbin seni en doğru yerde buluşturacaktır.